Ülkenin de batısında hemen Polonya'nın yanı başındaki bu şehirde bir üssü Rusya vurdu. Yavoriv üssünü. Yabancı savaşçılar ve askeri malzemeler olduğu gerekçesiyle hedef aldı. Şimdi bu saldırı ne ifade ediyor? Ne demek?
Şimdi e, tabii Rusya öncelikli olarak e, kudret kabiliyetini gösteriyor. E, daha önce savaşın ilk günlerinde e, hatta savaşın en başında e, Lviv'e bir takım taktik balistik füzelerle saldırı yaptığını görmüştük. Ama devam ettirmemişti. E, ama şimdi e, bir açıklama yaptı. E, dedi ki e, savaşı etkileyecek tarzda e, silah ve paralı asker e, sevkiyatının yapıldığı e, hatları vuracağız. Ve bu açıklamadan hemen sonra e, daha önce NATO üssü olarak kullanılan işte NATO askerlerinin Ukraynalıları eğittikleri, Ukrayna askerleri eğittikleri e, bir eğitim kampı olan yerdeki e, yığınaklanmayı vurdular. Şimdi tabii Rusların ortaya koymuş olduğu e, açıklamada sayı son derece yüksek. yüz seksen gibi bir rakam telaffuz ediyorlar.
yüz seksen.
yüz seksen paralı askeri imha ettiklerini söylüyorlar.
Evet.
Ukrayna tarafı da sanırım otuz üç otuz beş civarında kişinin hayatını kaybettiğini söylüyorlar. Yani sonuçta bu tür olaylarla bundan sonraki süreçte özellikle e, ikmal hatları üzerinde, e, lojistik hatları üzerinde e, bu tür e, saldırıları sıkça göreceğiz. Çünkü savaşın en kilit alanları buralar. E, çünkü ülke biliyorsunuz e, ormanlık ve bataklık e, ve zırhlı birlik harekatı için son derece zor e, bir takım yerler var. E, yollara e, angaje savaş. Böyle olunca bu yollar üzerindeki üst bölgelerinde e, veya işte bir takım tesislerde e, bu tür saldırıları, kritik alanlarda bu tür saldırıları sadece doğudaki harekat bölgelerinde değil, e, doğudaki mücadeleyi ve Kiev'i destekleyen batıdaki alanlarda da, yani Ukrayna'nın geniş alanında yaklaşık üç yüz elli bin kilometre kareye denk geliyor. E, hatta biraz daha fazla belki. E, bu alanlarda Rus etkisini göreceğimizi değerlendiriyorum.
Yani şunu mu diyor Rusya?
Çünkü sonuçta e,
Sen e, resmi olarak NATO savaşta değilim diyorsun. Resmi olarak ben bu işin askeri olarak tarafı olmayacağım diyorsun ama hem savaşçı gönderiyorsun hem teçhizat e, gö- gönderiyorsun, cephane gönderiyorsun. Bunu yapmaya devam edersen ben de daha batıya doğru gelirim. Bunu mu diyor şu anda?
yani aslında e, bu e, bir e, form, vekaletler savaşına benzer bir form. Biliyorsunuz yani e, dünya bir e, nükleer dehşet dengesi üzerinde oturuyor. Şimdi e, bir nükleer savaşın çıkmaması için e, bir takım ara formlar geliştirdi zaman içerisinde. E, bu da bu savaşa özgü bir ara form aslında. Yani e, NATO ile direkt karşı karşıya gelmemek için, NATO da Rusya ile direkt karşı karşıya gelmemek için bu şekilde bir takım e, hani e, herkesin bildiği Ama bir şekilde de kerhen de olsa kabul ettiği bir gerçeklik üzerinden savaşı yürütme eğilimi içerisindeler. Yani sonuçta aslında Rusya e, pekala NATO'nun e, Polonya üzerinden, Romanya üzerinden, Slovakya üzerinden savaşa müdahale, müdahale olduğunu görebilir, böyle kabul edebilir ve bu ülkeleri vurabilir. Bir diğer tarafıyla NATO ülkeleri sadece Rusya'ya değil, e, Belarus'u da e, vurabilir. Çünkü Belarus da savaşa birebir girmiş durumda. Çünkü orası, oradan şeyler oldu ama bu, şu ana kadar buna dair bir takım e, angajmanlar gelişmedi. Ancak savaşın ilerleyen süreçler içerisinde e, Rusya'nın canı çok yana, yanarsa açıkçası e, Putin bunun tehdidini yaptı biliyorsunuz. Yani dedi ki e, nükleer anlamda e, bir karşı etki ortaya koyabilirim. E, bu noktada e, Putin açısından işlerin çok da kolay olmayacağı şimdiden kendisini gösterdi. Bir çözüm üretemezse e, bizim aklımıza gelmeyen. E, bu noktada açıkçası e, savaş Ukrayna içerisindeki vekil güçler üzerinden devam edecek. Yani e, NATO'nun desteklemiş olduğu vekil güçler ve e, vekil silahlar üzerinden devam edecek. Ama daha çok canı yanarsa ve canı yaktığı alanlardaki ülkeleri yıldırmak için Rusya e, bir etki ortaya koyabilir. Yani bu etki illaki doğrusal bir etki olmasına gerek yok Serap Hanım. Daha önce de konuşmuştuk. E, o, o, o alanlardaki kendi kendisini angaje bir takım vekil yapıları hareketlendirmesiyle olabilir. Yani ne, neler akla geliyor? Örneğin e, Balkanlarda e, bir karşılık verebilir. Kafkaslar'da bir başka karşılık verebilir. E, veya Suriye'deki alanlarda bir karşılık verebilir ki bu, bu karşılığı aslında verdiğini görüyoruz. Belki de İran'ın yapmış olduğu saldırı bununla ilgili. E, bu da bu da son derece ilginç. E, şimdi e, pek çok fotoğraf kendisini gösteriyor savaşın seyrine dair ama tabii bu tür karşılıklı e, hani Amerika veya NATO bir hamle yaptı. Rusya bunun karşısında bir hamle yaptığı zaman bu sefer Amerika'nın, NATO'nun, İngiltere'nin de bir karşı hamle yapmayla ilgili bir başka gerekçe ortaya çıkmış oluyor. Bu tabii işi e, köpürtüyor ve şey yapıyor. Bu farklı noktalara taşıyor. Bu noktada savaşı hangi seviyede, hangi katmanda, hangi alanda tercih edeceklerine dair de bir başka e, fotoğraf şekilleniyor. O yüzden hani e, Putin şu ana kadar e, NATO üzerinden gelen yardımı Ukrayna içerisinde vurmayı tercih etti. Buna dair bir özel önemi var. Lviv yakınlarında yapılmış, yapılmış olan bu saldırının. Ama e, normalde ne olması gerekiyor? Bunun çıktığı noktaların vurulması ve e, özellikle Polonya'nın aynı uçak meselesinde olduğu gibi caydırılıyor olması gerekiyor. Ama bu riski göze alamıyor şu an. Yani, yani Rusya'nın bu riski göze alamadığını değerlendiriyorum ben. Ama yarın canı, canı çok yandığında e, savaşı kaybetmekle ilgili veya asker kaybıyla ilgili, teçhizat kaybıyla ilgili e, büyük riskler ortaya çıktığı zaman bu silahlar üzerinden açıkçası başka tedbirlere başvurmak isteyebilir.
Nedir o? Ne yapabilir?
Çünkü Yani örneğin Pol- Polonya üzerinde bir doğrusal ve asimetrik etki. E, Romanya üzerinde bir doğrusal ve asimetrik etki.
Doğrusal asimetrik etki nedir ya?
E, Slovakya üzerinde
Askeri müdahale midir? Neyi kastettiniz?
yok, yani hayır, vekilleri üzerinden.
O çok baş...
Yani ör, örneğin Almanya, Almanya, Almanlar hop oturup hop kalkıyorlar.
Hı hı.
Ne, nedir mesele? İşte e, bizde dört beş milyon Rus var. Bu dört beş milyon üzerinden bir istikrarsızlık peşine düşebilir Almanya içerisinde. Almanya'yı, Almanya'nın canını yakabilir. Bir diğer tarafıyla e, kendi elindeki bir takım kozlar var. Şimdi onlar e, işte ekonomik yaptırımları bir silah olarak kullanıyorlar. Rusya da bu sefer elindeki e, bağımlılıkları, yani örneğin gıda bağımlılıklarını veya e, enerji bağımlılıklarını bir silah olarak kullanmaya kalkabilir ki Almanların en büyük sıkıntısı biliyorsunuz pet, e, doğalgaz bağımlılığının, petrol bağımlılığının bir jeopolitik silah olarak kullanılmasıydı Putin'in Putin'in kendilerine karşı. Bu tür fotoğraflar kendisini gösterebilir. Bu, bu sadece bu değil. Örneğin e, Balkanlarda e, Amerika lehine gelişmiş olan istikrarı e, istikrarsızlığa çevirmek isteyebilir. Veya örneğin e, İsrail'e işte Golan Tepeleri üzerinde konuşmuştuk daha önce sizinle. E, rejim uçaklarıyla beraber Golan Tepeleri'nin üzerinde uçmuştu. Ve çok, bakın bu da çok ilginç bir detay. Örneğin İsrail dedi ki İsrail silahlarının Ukrayna'da Ruslara karşı kullanması kesinlikle izin vermiyorum dedi. Vermeyeceğim dedi. Şimdi bunun üzerinde e, rejim uçaklarıyla beraber Rus Su otuz beşlerin Golan Tepe'lerin üzerinde uçmasının sanırım bir şeyi var, etkisi var, bir caydırıcılığı var.
Uçmasının etkisi var.
Yani benzer işte e, Hizbullah hedeflerini, İran hedeflerini e, vur, vurmamasının, vuramaması, vurmasını engelleyici bir takım tedbirler geliştirmesinin, söylev geliştirmesinin e, üzerinde bir etkisi var İsrail üzerinde. Hatta biliyorsunuz e, Bennett ilk önce CENTCOM komutanına gitti, oradan kalktı Putin'le görüştü, oradan kalktı Almanya'ya gitti. Yani onlar açısından da savaşın pek çok yansıması var, pek çok etkisi var.
Peki, peki, peki e, tamamlayın pardon.
Herkes, buyurun.
Cümlenizi tamamlayın. O, o yüzden e, oradan devam edelim.
Yani hani as asimetri derken onu kastetmiştim. E, doğrusal etki, bakın hiç yani e, acımaksızın üzerinde bir baskı oluşturabilir önce. Sonra e, yani neyle başlar örneğin? Yanlışlıkla bir füze düşebilir örneğin. Veya yanlışlıkla işte bir uçağa oraya girebilir. Veya, veya işte e, hiç bu, bu tür şeyleri tevessül etmez. Direkt, direkt Ukrayna'ya gelmekte olan bir konvoyu e, şey içerisinde, Polonya içerisinde vurabilir. E, bu şimdi burada NATO'nun direncini, mukavemetini de test etmeye kalkabilir. Şimdi e, bir, bir diğer tarafıyla e, yani pek çok Baltık ülkesinde veya eski Sovyetler Birliği'nden dağılan ülkelerde son derece güçlü bir varlığı var Rusya'nın. Hem e, kamusal alanlarda hem toplumsal katmanlarda bunları aktif hale geçirip ülkede bir takım istikrarsızlık eylemlerinin peşine düşebilir. Yani bunların hepsi bu savaşla beraber oluşabilecek şeyler. E, bu noktada e, şu an e, savaşın Ukrayna'ya hapsedilmesiyle ilgili e, bir çaba var e, taraflar arasında. E, ama gelecekte böyle mi olur?
Evet.
Açıkçası E, bunu bunu kestirmek biraz zor. Çünkü sonuçta e, taraflardan bir tanesi savaşı kaybetmesiyle veya savaşla ilgili inisiyatiflerin zayıflamasıyla birlikte inisiyatiflerin zayıflaması sebebiyet olan etkileri ortadan kaldıracak veya e, pahalıya ödetecek bir takım tedbirleri peşine düşebilir diye değerlendiriyorum.
Şimdi Putin e, zorunlu asker kullanmayacağım dedi. Bu açıklaması dikkat çekici son açıklamalarında. Zaten önceki e, hafta sonundan önce de e, yabancı e, savaşçılara e, kapımız açık demişti. E, Ukrayna'nın e, e, Zelenski'nin attığı adımın ardından Rusya'da on altı bin e, savaşçıyı Orta Doğu'dan buraya taşıyor dendi. Şimdi sahada görmeye başladık mı yabancı savaşçıları? Böyle bir değişime gitmeye başladı mı Rusya sahada? Çünkü geçmişte de olduğu gibi e, Ukrayna'da ölen askerlerin ailelerinden içeride bir tepki de oluştu ve Putin'in de e, bu anlamda bir baskı yaşamak istemediği gibi bir de yorum var. Siz de böyle bir gözlem, e, bir böyle bir izlenim edindiniz mi?
Şimdi e, dediğiniz son derece hassas bir konu. E, hem Rusya açısından hem Ukrayna açısından hem de e, Ukrayna'yı destekleyen e, NATO ülkeleri açısından, Amerika Birleşik Devletleri açısından özellikle. Bu e, bir hesaplaşma savaşı, bir prestij savaşı, bir diğer tarafıyla da e, kavramların, hatta şöyle söyleyelim, e, dinlerin, mezheplerin ve ırkların savaşı. E, her, her iki tarafta e, kendi eksenlerinde e, dinleri, mezhepleri, meşrepleri, e, hatta ırkları, hatta ideolojileri kullanma eğilimi içerisinde. Yani bu, yani kavramların savaşı derken bunu kastediyorum aslında. Yani iki tarafta kendi içerisinde bakın, benim içerisin, içerimde Müslümanlar benim savaşıma destek veriyor. İşte Ortodokslar benim savaşıma destek veriyor. İşte e, bir diğer tarafıyla işte Sünniler, Şiiler benim savaşıma destek veriyor. E, işte e, işte Türkler, işte Çeçenler, işte e, Polonyalılar, işte Belaruslar, ne bileyim e, başka bir takım ırklar benim savaşıma destek veriyor. Veya işte bir takım ideolojiler e, benim savaşıma destek veriyor gibi bir takım uygulamaların peşine düştüler ve bunu ispatlamayla ilgili fotoğraflar ortaya koyuyorlar. Şimdi burada e, sadece paralı asker dediğimiz zaman hani tek bir kategoriye sokmayalım isterseniz. Yani burada e, hani şöyle bir cümle kuralım e, müsaadenizle. Bir gönüllülük meselesi var. Yani kendi inisiyatifiyle işte e, yani sadece hani illaki bir doğmasına, doğmasına, bir teolojik doğmasına, bir ırksal doğmasına, bir ideolojik doğmasına gerek yok.
Macera perest, dişine kan değmiş, adam öldürmekten hoşlanan pek çok e, adam var biliyorsunuz dünya üzerinde. İşte bu gö- görüyoruz şeylerini. Bunlar gönüllü olarak gelebilirler, savaşa dahil olmak isteyebilirler herhangi bir tarafta. Bir diğer tarafıyla e, bu bahsetmiş olduğum doğmalar üzerinden, hassasiyetler üzerinden gönüllü olarak gelmek isteyenler olabilirler. Bir diğer tarafıyla da paralı askerler. Paralı askerlerin şeyi yoktur. Yani hani e, dini, mezhebi, ırksal ya da e, başka bir şekilde hassasiyetleri yoktur. Onların temel motivasyonu kendi menfaatleridir, paralarıdır. Yani cep, ceplerine koyacakları paraya bakarlar.
Daha önce de konuştuk ama mesela Suriye'de günlük profesyonel askerler için, profesyonel kabul edilenler için günlük bin iki bin dolar e, telaffuz etmiştiniz değil mi Abdullah Bey? Şimdi bir e, sahadaki sahadakilerin ne kadarı e, gerçekten savaşmayı bilen, bunu bir e, bir profesyonel iş gibi yapan, ne kadarı da az önce dediğiniz yani işte birini öldürmek için gelmiş, macera arayan e, bir e, e, sosyopat, psikopat diye tabir edilen ne kadardır bunun dağılımı?
iki bin, iki bin dolarlara kadar çıkıyor, evet.
Bir de bu on altı bin kişi Orta Doğu'dan gelecek derken yani Suriye'de saha, sahadaki yabancı savaşçılar şimdi Ukrayna'ya mı geliyor? Eğer öyleyse Suriye'de nasıl olacak durum? Öyle bir e, değerlendirme yapabilir misiniz?
Şimdi şöyle bir şey, yani bunlar aslında paralı asker değil, bunlar vekil askerler.
Hı.
Yani şimdi paralı asker hani e, şimdi e, yani örneğin e, sahada e, Rusya angajı olmuş, rejim üzerinden angajı olmuş. İşte bir takım şeyler var, vekil askerler var rejimin güdümünde. Ve bunlara para verecek, para, para vermeden bunları hani motivasyonlarını yüksek tutması gerekiyor. Ama bunlar e, paralı asker, yani bir e, şirket altında bünye, yapı göstermekten ziyade hani e, o ordunun, yani Esad rejiminin güdümünde etkisi altındaki olanlar, ha bir şu olmuş olabilir mi? Bir şirket kurup o şirket üzerinden bu şekilde transferler yapmaya kalkabilirler mi? Bunlar bir takım çözümler olarak kendisini gösterir ama bunlar vekil askerler.
Evet.
Hani öyle, öyle okumakta fayda var diye düşünüyorum. Bir, bir de izin verirseniz hani bir kategori yapmaya çalışmıştım. Onu da bitireyim yani eksik kalmasın diye.
Evet, lütfen. Tabii tabii.
Şimdi bir, bir de kendi ülkelerinden gelen, e, kendi vatandaşı olan e, ama burada işte çeşitli e, kimlikleri öne çıkan, yani dini kimlikleri, etnik kimlikleri, ideolojik kimlikleri öne çıkan bir takım askerleri kullanma meselesi var. Bir de gerçekten hani görme, görmesek bile e, bir takım orduların, devletlerin e, profesyonel askerleri, bu işleri yapan profesyonel askerleri burada kendisini şu ana kadar görmedik ama burada olabilirler. Yani kastım şu, çünkü bunlar e, yani örneğin e, Amerika Birleşik Devletleri'nin veya İngiltere'nin veya işte Almanya'nın, e, işte NATO üyesi bir takım ülkelerin veya Fransız lejyonerleri, yani bunlar e, buralarda e, gizli olarak bir takım görevlere soyunmuş olabilirler. Hani e, ölseler bile devletler bunların varlığını kabul etmez. E, çünkü sonuçta öyle bir e, doktrin üzerine hareket ederler. E, bunlar, bunlar da olabilir mi? Bunlar da olabilir açıkçası. Bunu da göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü Bir takım sofistike silahları kullanılması veya kullanılmasının öğretilmesi, e, bir takım harekatların yerinde gözlenmesi, durumun e, gerçek profesyonel tarafından görülmesi ve e, ülkelerin bununla ilgili bir takım e, siyaset ve stratejiler belirlemeleri, savaşla ilgili bir doktrin belirlemeleri için bu tür adamların, yani gerçek profesyonellerin, paralı askerlerin falan değil, vekillerin değil, gerçek elitlerin e, buralarda görev yaptı, yapabileceklerini unutmamamız gerekiyor. Çünkü sonuçta bir savaş var. Savaşın kendileri özgü şekillenen bir ruhu var. O ruhu e, kapıp kendi taraflarına doğru bir muhakeme için e, bu şekilde faaliyet gösteren o profesyonel orduların, yabancı orduların askerleri de burada gizli olarak faaliyet gösterebilirler. Yani hani beş farklı e, kategori ortaya koymaya çalıştık burada. Bunlardan bir tanesi bahsetmiş olduğumuz paralı askerler. Şimdi paralı askerlere geldiğimiz zaman hani e, çok değişik rakamlar var, çok değişik şey, söylemler var. E, işte işte bin, bin dolar diyenler var, bin beş yüz dolar diyenler var, günlük iki bin dolar diyenler var. Bu iki bin dolar rakamı e, yani şaşırtmasın. Şimdi ben Irak'tayken e, hani orada e, çok gözlemlemiştim onları, hatta kitap kitaplarda çok yer vermiştim onlara. E, yani yirmi bin dolara kadar maaş alıyorlardı. Ve e, şöyleydi rejimleri, iki ay çalışıyorlardı, bir ay evlerine, memleketlerine gidiyorlardı. Şey, savaşın gerginliğinden kurtulup tekrar geliyorlardı. Böyle bir rejimleri vardı. Şimdi şöyle bir cümle var, yirmi bin dolar alıyorsa elli bin dolar belki şeyi var. Yani şirkete ihale bedeli var. Çünkü buradan çok büyük paralar kazanıyordu. E, savaşın baronları, savaş baronları dediğimiz e, bu şeyler, savaşın e, kışkırtıcıları, işte bu kendi içerisinde hikayesi var. Şimdi böyle olunca burada altmış bin dolara kadar çıkıyor bu rakam. E şimdi e, bu anlaşılabilir bir şey. Neden? Çünkü burada ölüm riski e, paralı asker için son derece yüksek. Örneğin e, hani kıyas yapalım, yine Irak'la karşılaştıralım. Şimdi Irak'taki görev yapan paralı askerler yirmi bin dolar para alıyorlardı. Çok son derece iyi paralar alıyorlardı ama e, Amerikan üslerinde konuşlanıyorlardı. Yani çıkışları oradaydı ve Amerikalıların işte e, oluşturdukları alanlardı. Örneğin e, e, Blackwater e, Amerikan Büyükelçiliği'nin e, diplomatik personelini göre, e, korumakla görevliydi. Hatta o Misur vakası da hani öldürmeleriyle, sivil vatandaşları öldürmeleri patlak veren paralı askerlerle ilgili şey, temel gerçeklik, ortaya dökülen gerçekti. Bu e, Amerikan konvoyunu korurken ortaya koymuş oldukları o ölümcül sivilleri katletmelerinden kaynaklanmıştı. Buradan hatta bunların e, şey oldukları ortaya çıkmıştı. Yani e, Irak kanunlarına tabi olmadıkları, yani istedikleri gibi hoyrat bir şekilde insanları katledebildikleri, öldürebildikleri ama hesap çekilemedikleri biliniyordu.
Sorun en önemli kısmı bu.
Şimdi bu Bu şey burada yok. Yani bu himaye, bu bir işte yani örneğin e, Rusların taktik balistik füzeleri var. İşte biraz önce konuştuk. Lviv yakınlarında acımasızca vurdular. İşte Ruslara göre yüz seksen, e, Ukraynalara göre otuz beş kişi hayatını kaybetti. Şimdi bu, bu bir paralı asker grubuysa paralı askerlerin fiyatını daha da yükseltecektir. Yani altmış bin dolar değil aylık, belki yüz altmış bin dolar çıkacak. Çünkü e, karşılarında bir ordu var. <clears throat> e, havadan ateş gücü son derece yüksek. Savaş uçaklarını kullanabiliyor, taktik balistik füzelerini kullanabiliyor. Şimdi böylesine bir e, ölümcül risk ortamında, yani ölüm oranının yükseldiği, riskin yükselmiş olduğu bir alanda paralı askerlerin fiyatlarının yükselmesi son derece anlaşılabilir bir şey. Ha buradaki mesele kim? Bu parayı kim ödeyecek? Hani bir kaba, kabaca bir hesap yapmıştık. İsterseniz hemen te- tekrar telaffuz edelim, hatırlatalım.
Tabii.
Şimdi yani e, yirmi bin kişilik bir paralı asker grubunun maaşı e, işte e, günlük iki bin dolardan e, on dört milyar dolar aşıyor. kırk bin kişiden bahsediliyor. yirmi sekiz milyar dolar deli bir para bu. yirmi sekiz milyar, bu sadece bunların maaşları, bunların ikmali, iaşesi, lojistiği, e, pek çok şey kattığınız zaman harcadığı mühimmatı, şunu, silah, teçhizatı, aracı, gereci. Bu rakam çok daha yüksek. E bir de şirkete verilen parayı şey yapalım, öngörelim. Yani yirmi sekiz, ya belki elli milyar dolar. Şimdi bir senelik paralı asker maliyeti, bu parayı kim ödeyecek?
Bundan, bundan bu askerleri kullanan ülkelerin e, çıkarı e, nedir?
E, her...
Yani etkinliği artırmak mı? Az önce bahsettiğimiz içeride e, bu e, asker kayıpları ile ilgili oluşacak baskıyı, vatandaşının tepkisini azaltmak mı? Süreci daha uzatmak mı? Faydası nedir? Bir de ayrıca bugün savaş şu anda telaffuz ediliyor, biyolojik e, silahlar, kimyasal silahlar ya da savaş suçu e, olarak kabul edilecek eylemlerin hali hazırda yapıldığı yönünde bilgiler geliyor, açıklama ve değerlendirmeler geliyor. Bu sorumlulukları omuzdan atmak mı? Yani neden tercih ediyorlar bu yabancı ya da paralı e, savaşçıları?
Şimdi tabii e, öncelikle şunu söylemek gerek. E, yatırım yapıyor. Yani paralı askerlerle beraber işte elli milyar dolar para harcayarak örneğin Serap Hanım e, çok büyük bir yatırım yapıyor. E, bunun getirisi de belki beş trilyon dolar. Yani belki Ukrayna'nın geleceğini bu paralar asker üzerinden satın alacak. Ukrayna'nın yönetimine e, kazandığı takdirde veya elinde kalan toprak üzerinde çok büyük bir inisiyatif üretecek. Diyecek ki senin bu toprağın kurtulmasında benim çok büyük bir rolüm var diyecek.
Hayır, kendi askerinden daha mı faydalı, onu demek istiyorum.
Yani böyle, böyle bir tarafı var.
Yani kendi ordusu, ordusu yetersiz kaldığı için mi, ordusunun yerine mi ikame ediliyor bu? Hangisi?
Ya, ya yani şimdi profesyonellerin e, pek çok faydası var. Pek çok mahsuru da var aslında. Hani e, mücadele alanlar açısından. Şimdi temel motivasyonları ölmeden öldürmek. Bunu da profesyonelce yapmak. Şimdi bunu bir sivil halk, bir direnişçi, bir mukavemetçi bilmez. Öncelikle ne yapar? Beraber hareket ettiği eksene ölmeden nasıl savaşılacağını öğretir. Yani e, profesyonelce hayatta nasıl kalınabileceğine dair örneği pratik sahada sunar. E, yani e, nerede görebiliriz biz bunları? Örneğin e, keskin nişancı olarak görebiliriz. Tank avcısı olarak görebiliriz. E, işte e, şeyleri şeyleri önemli kişileri korurken görebiliriz. Veya e, uçak savarları, güdüm uçak savarları kullanırken görebiliriz. Bir takım kritik tesislerin basılmasında veya işte kritik ikmal hatlarının, konvoyların korunmasında bunları görebiliriz. Bunları normal insanlar çok bilmezler. Ama normal insanlara bunlar bunları savaş sırasında gerçek zamanlı olarak öğretirler. Yani görev başı eğitim gibi. Savaş başı eğitimde bunu, bunu, bu böyle bir faydalar olur. Bir diğer tarafıyla da hani devletlerin üstlenmek istemedikleri bir takım e, suç unsuru taşıyan e, işlerin altında imza atmaları istenebilir. Yani bir görev tipi emir verilir. Git bunu hallet. Orada e, yani devlet bunu yapmaya kalktığı zaman zayiat verir. Zayiatın hesabını veremez. Bir de kirli iştir. Kirli işse e, ne yapar? Yani bu işi elini bulaştırmak istemez. Paralı askeri zaten parası peşin ödemiştir. Canının bedelini peşin olarak ödemiştir. Oradan e, bir e, at unut yapar. Öte tarafıyla da e, hani bir insan hakları ihlaliyle karşı karşıya kalacak bir şey olursa üniformalı bir kişi olmadığı, kişi olmadığı için yani o yani el, elini e, hani onun üzerinden e, temiz tutmaya çalışmış olur.
Yani ellerinde yıkamış olur. Evet. Evet. Abdullah Ağar, e, tamamlayın e, kısacık lütfen, bir bağlantıya gideceğiz.
Bilen bilir her şeyi ama işte o tamam yani hani e, öte tarafıyla e, şimdi paralı askerler e, bir başka özelliği de var Serap Hanım. Yani bence en tehlikeli tarafı da o. Hani biraz önce biyolojikle ilgili bir soru sordunuz ya.
Hı hı.
Hani ben bunu nükleer, kimyasal, radyolojik ve e, biyolojik olarak şey yapayım, bütünleyeyim. Buralarda bir takım e, manipülelere sebebiyet verebilirler. Ya bu savaşın belki de en tehlikeli yanı.
O zaman şöyle yapalım mı? Bu